Evet arkadaşlar, Aternos'ta sunucu açmak için örnek olacak bir tane video paylaşıyorum. Bu video sayesinde Aternos'taki bütün ayarları, her şeyi göstereceğim. Ama Aternos hesabını kendiniz açmak zorundasınız. Çünkü burada ben özel bilgileri göstermek istemiyorum. Aternos sitesine giriyorsunuz. Yani sunucu açmak için bir tane Aternos'tan kendinize hesap oluşturmanız lazım. Aynı Google hesabı gibi. Ve Aternos sitesine giriyorsunuz. Aternos sitesi aternos.org yazıyor. Ekranda şu an yazıyorum. Ve burada oyna düğmesine tıklamanız lazım. Oyna düğmesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bende şu an iki tane sunucu var. Birisi eski, birisi şu an aktif. Oyuncular oynuyor. Takipçiler hepsi oynuyorlar burada. Ve 3 tane sunucu oluşturabiliyorsunuz. Şurada eski sunucuları editlemek var. Silebilirsiniz ya da yenisini oluşturabilirsiniz. Oluştur düğmesine tıklıyorum. Sizde bu iki tanesi olmayacak. Yani burada boş olacak. Oluştur düğmesine tıklıyoruz ve Java sürümü mü, Bedrock sürümü mü? Bunu seçmeniz lazım. Ben Bedrockçı olduğum için Java sunucu açmadım bugüne kadar. Bilmiyorum da. Hiç ilgi alanım değil. O yüzden şu an bir şey açmayacağım. Bedrock sürümüne tıklıyorum. Bedrock olduğunda Windows 10 ve bütün cihazlar. Java dediğiniz sadece Minecraft'ta Java Edition var. Bir de Pojav Launcher var. Başka Xbox, PlayStation, Nintendo Switch, onlarda hiçbirisinde Java yok. Hepsinde sadece Bedrock var. Telefonda Pojav Launcher, bilgisayarda da Java Edition diye Minecraft var. O sadece Java sürümüne ait. Bedrock sürümünde de bütün cihazlar var. Bilgisayarda onların içinde yani. Bilgisayarda da telefonda da hepsinde de Bedrock Edition var. Pocket Edition'la aynı Bedrock bu arada. Pocket Edition, Bedrock Edition'ın 1.1 ve 1.0. sürümleri. Ondan sonra Bedrock Edition'a geçti Minecraft. Ve burada iki tane kalem düğmesi var. Bu size rastgele IP veriyor. Siz bunu değiştirebiliyorsunuz. Mesela şöyle açıyoruz. NK90 Miner diyeyim. Sorsak. Böyle IP zaten var. Mesela 2024 diyelim. Bakın NK90 Miner 2024.aternos.me IP adresli sunucu bize sundu. Boşluk var, yani yer var. Bu IP'yi kullanabiliriz. İsim, açıklama seçiyoruz. Açıklamayı istediğiniz gibi renkli yapabilirsiniz. Mesela şurasını yeşil renk yapalım. Şöyle. Burasını dediğim gibi her harfi ayrı ayrı renklere de sarabilirsiniz. Şöyle mesela. Şöyle.
İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz bunu. Ve kaydet düğmesine tıklıyoruz. Tamam, Minecraft sunucusuna hoş geldin. Bunu otomatik olarak oluşturduk. Artı düğmesine tıklıyoruz. Bizim artık bir tane sunucumuz var. Resmi olarak kendimizin sunucumuz var. Bir de ücretsiz, hiçbir şekilde para ödemiyorsunuz. Para ödeme yöntemi de yok burada. Aternos bedava hosting. Şimdi başlatmıyoruz. Öncelikle ayarlamamız gereken şeyler var. Şurada ilk baştan gidelim. Sunucu bu ana menüsü. Ayarlara giriyoruz. Oyuncu sayısı. İstediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Mesela 50 tane yapabilirsiniz. Ama kaydet düğmesini şuradaki tıklamanız lazım. Yoksa kaydetmiyor. Sunucu online değilken yapmanız lazım bunu. Yani sunucu açık değil kapalıyken yapmanız gereken ayarlar. Bütün ayarları sunucu kapalıyken yapın. Öneri öyle. Şimdi mod hayatta kalma. Tabii ki de hayatta kalma. Zorluk istediğiniz seçebilirsiniz. Korsan, yani Xbox hesabınız bağlı olmadan oyuncular gelebilsin mi diyor. Yani Xbox hesabı olmadan oyuncular istediği isimle kendileri gelebilme imkanı veriyor. Korsan dediğini açarsanız korsan gelebiliyor. Kapalı olması lazım. Şurada true kelimesi olması lazım. Online mode true. Böyle dediğinizde hiçbir kişi Xbox hesabını bağlamadan sizin sunucunuza katılamaz. Önemli tarafı o. Yani Toolbox uygulamalarını kullanıyorlar. Toolbox'ta her 2 saniyede bir tane isim değiştiriyorlar. Onlar buraya katılamaz. Rastgele isimle. İlla ki kendileri Xbox hesabından girmeleri zorunda. Bu Java'daki register sistemiyle aynı diyebilirsiniz. Yani Java'da register sistemi yerine bu Bedrock'ta otomatik olarak sizi Microsoft koruma altına alıyor hesapları. Kontrol altına alıyor. Hilelere izin ver. Hilelere izin vermek zorundasınız. Çünkü siz sunucunun kurucusu olarak sunucuda oyuncular değil siz hile kullanmak zorundasınız. Komutları kullanmak zorundasınız. Yoksa sunucuyu yönetemezsiniz. Eğer başarımlar iptal edilmesin derseniz bunu açmayın. Başarımlar iptal ediyor. Aslında sunucuda başarım diye bir şey yok. Sunucuda başarımı unutun bence. Ve bunu açıyoruz. Hilelere izin vermemiz lazım. Varsayılan oyun modu zorunluluğu. Bu kalsın. Buna önemli değil. Kaynak paketi zorunluluğu. Bu önemli. Çünkü bunu şimdi açarsak hiç kimse sizin koyduğunuz kaynak paketleri kabul etmeden ya da kendi paketlerini ekleyerek sunucuya katılamaz. Yani kimse X-ray falan paketlerini yükleyip kendi paketiyle sunucuya katılamaz. Bunu açmanız lazım. Beyaz liste isterseniz beyaz liste açarsınız. Yani sadece beyaz listedeki kişiler gelir, yoksa gelmezler. Bunu kapatıyorum. Çünkü ben mesela sunucuya lazımsa istediğim IP adresi veriyorum. Onlar katılabiliyor. Bu ayarlar bitti.
Bu ayarlar kısmını bitirdik. Şimdi konsola gelelim. Konsol kapalıyken çalışmıyor. Bundan geçelim. Burayı konsol sunucu açıkken göstereceğim sonra. Günlük konsoldaki olan olaylara hepsini buraya günlük yazıyor ama sunucuyu açıp kapattığınız zaman burası yine sıfırlanıyor. Oyuncular. Bu da sunucudaki var olan oyuncuları gösterecek. Operatörleri beyaz listeye gösterecek. Biraz önceki beyaz liste ayarını açtıysanız sadece buradaki eklenen oyuncular gelebilecek. Şu an kimse yok tabii ki de. Operatörde kendinize operatör ekleyebilirsiniz. Ya da operatörleri silebilirsiniz buradan. Yazılım önemli bir şey. Biz Bedrock seçtik. Bedrock sürümünü yazılım için. Ben Bedrock kullanacağım. Modlu değil. Yani Pocket Mine plugin'i var Bedrock'ın. Pocket Mine ana işlemcisi var. Onu kullanmayacağım. Bu modlar için, her türlü farklı farklı modlar için yapılmış bir ana sistem. Bunu kullanmıyorum, bilmiyorum. Ben hiç kullanmadım. Ben Bedrock Edition'ı kullanıyorum. İsterseniz Beta kullanabilirsiniz. Bedrock Preview, yani beta sürümü. Bunu kullanırsanız sadece beta sürümündeki oyuncular gelebilecek. Bunu kullanırsanız sadece final sürümdeki oyuncular gelebilecek. Sunucunun ana işlemcisi, yani finalse final, beta ise beta gelebilecek. Ben Bedrock seçiyorum. Sürüm. Her zaman son sürüm seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü Toolbox biraz geç güncelliyor. Siz son sürümde gezerseniz Toolbox sizin arkanızdan erişemez. Az da olsa Toolbox korumanız sağlanmış oluyor. Yoksa mesela 1.20.80 ve 6 şu an Toolbox var. Benim şu anki video kaydı yaptığım zaman 1.20.81.6 Toolbox'lar var. İşte Toolbox koruması için de son sürümü kullanmanız tercih edilir. Şöyle üstüne tıklıyorsunuz. Burada install düğmesi var. Bunu tıkladığımızda bize 1.21.30 sürümünü ekledi şu an. Dosyalar. Bu önemli. Dosyalar yapacağımız burada önemli şey şu packs klasörü. Packs klasörüne istediğiniz modu yükleyebilirsiniz. Mesela yükle düğmesine tıklıyorum. Klasör, dosya, dosya olsun. Ve modlarıma geliyorum. Benim modlarım nerede mesela? Files. Mesela benim şu anki 3. sezon Minecraft Anarchy sunucumdaki modlar var. 2-3 tane modum var. Sürümlerine kadar. En son sürümleri seçiyorum şöyle. Bakın uzantısı zip de olabilir. MC addon da olabilir. MC pack de olabilir. MC pack 3. Bak şurada gösteriyor. Zip, MC addon, MC pack uzantılı pack'leri olduğu gibi atıyorsunuz. Yani bunları zip'ten çıkarmaya gerek yok. Arşivden çıkarmaya gerek yok. Direkt olduğu gibi atıyorsunuz.
Bu kabul ediliyor. Bakın şu an 3 tane mod yükledim ben sunucuya. Ve hiçbir uğraşmıyorsunuz. Hiçbir şekilde açmıyorsunuz. Bunu kendisi açıyor, kendisi kuruyor sunucuya. Bu böyle. Dosyalar böyle. Başka dosyalarda kullanacağınız bir şey yok. Server Properties var. Bu biraz önceki ayarlar kısmının daha gelişmiş ayarları. Bu da önemli. Yani dosyalarda packs klasörünün altında server.properties dosyası var. Bu önemli. Biraz önceki 50 yaptığımız yer, hayatta kalma yaptığımız yer, korsan falan ayarladık biraz önce. Ve burada devamı da var bakın. Şurada bitmişti bizim biraz önceki paketimiz. Kaynak paketi zorunluluğu. Tick mesafesi. Yani tick speed 4'te dursa normaldir. Bunu kullanmayın. Farklı tick mesafesi ne olduğunu anlamazsanız değiştirmeyin hiçbir zaman. Lag yapar fazla yaparsanız. Oyuncu hareketlerini düzelt. Şurada şöyle iki ayarı da açmak zorundasınız. Şu iki ayarı açmazsanız sunucumuzda TP olduğunuzda ya da Ender Pearl kullanarak TP olursunuz ya da komut kullanarak TP komutunu kullanırsanız sunucu lag'a girer. Siz chunkları açmanız biraz zorlaşır. Sunucuda bayağı lag'a girersiniz. Çık gir yapmadan da hareket edemezsiniz sunucuda. Şu iki ayarı açmak zorundasınız. Yoksa TP çalışmaz. Sunucuların açılma şekli farklı olur. Varsayılan oyuncu izinleri. Bunlar gelen oyuncu üye mi olsun, operatör mü olsun, ziyaretçi mi olsun? Ziyaretçi hiçbir şey yapamaz. Sadece gezer, dolaşır, sandık açamaz, blok kıramaz. Üye normal oyuncu, operatör de bütün komutları kullanabilecek oyuncu olur. Yani bu üye olarak kalsın. Oyuncu hareketlerini düzeltme şekli otomatik. Anormal hareketler. Yok, bu gerek yok. Bu eskisi gibi kalsın. Blok kırma kontrolü gerek yok. Dünya. Bu da değiştirmeyin. Dünya oluşturucu kod. Buraya seed yazabilirsiniz. Dünya tohumunu. Yani dünya oluşturmak isterseniz buraya seed yazabilirsiniz. Dünyanın düz dünya mı, kısıtlı dünya mı yoksa normal dünya mı? Bunu kurabilirsiniz. Sınırsız yani. Görüş mesafesi 8. Bu sizin video ayarınızdaki görüş mesafenin max olabileceği durum. Yani hiç kimse sizin sunucunuzda şurada mesela 16 durduğunda hiç kimse sizin sunucunuza gelip de 30 chunk ya da 50-70 chunk açıp uzun mesafeleri göremez. Bedrock Minecraft sunucular görüş mesafeyi şuradaki sayıyla kısıtlıyor. Kimse yüksek mesafeyi göremez. En yüksek mesafe şurada yazdığınız olarak geçmesi lazım. Mesela 8 yazdık. 8 chunk etrafı görebiliyorlar. Ne kadar çok görürlerse o kadar sunucuya zor gelir. O yüzden böyle. Ve içerik kaydı gerek yok. İçerik kaydı sizin konsoldaki olan yazıları günlüğe kaydediyor. Başka yapacağı bir şey yok. Bu ilk başladığınızda önemli değil. Gereği de yok bence.
Gelelim içerik kayıtları kontrol çıktısı. Bu da gerek yok. İçerik kaydı düzeni yok. Bunlar sadece şu konsoldaki olayları günlüğe yazmak için. Şu 1, 2, 3 ayar. Oyuncu etkileşimi. Bu da gerek yok. Sohbet kısıtlaması. Chat'i kapatabilirsiniz. Sadece gönder, devre dışı. Chat, oyundaki chat'i kapatabilirsiniz. Kimse mesaj atamaz. Beyaz liste gerek yok dedik. Biraz önce vardı o ayar. Şimdi dosyalarda başka bir şey yok. Ama bazı ayarları yaptıktan sonra şu ayarın yan tarafında şunu mesela şu an değiştireyim. Şu işaret çıktıysa bunu tıklamayı unutmayın, yoksa kaydetmez. Ve bu ayarımız bitti. Dosyalarda artık yapacağımız hiçbir şey kalmadı. Bu config klasörünü kullanmayın. Onu daha gelişmiş ayarlarda yapabilirsiniz. Yani sunucunuza daha değişik modları eklediğinizde kullanmak zorundasınız. Buraya UUID falan yazacaksınız. Bunlar önemli değil. Dünyalara geçiyoruz. Dünyanız bir tane var. Şu an varsayılan dünya var ama bu daha oluşturulmamış dünya. Siz sunucunuzu aç düğmesine tıkladığınızda dünya oluşacak. Şu anlık dünya yok burada. Bir kere sunucunuzu açtıktan sonra sizin girdiğiniz dünya burada olacak. Bunu isterseniz dosyalardan bakabilirsiniz. İsterseniz bakın yeniden oluşturabilirsiniz dünya. İsterseniz de klasörden yükleyebilirsiniz. Zip dosyasını tıklıyorsunuz. Yükle düğmesine tıklıyorsunuz. Şöyle yükleye tıklıyoruz. Zip dosyasına tıklıyoruz. Bakın ben şu an bilgisayarımdaki klasörde şurada bir tane dünya var. Mesela Bedrock TR. Benim şu anki dünyam, şu anki 3. sezon sunucumun hazır dünyasının bende kayıtlı yeri MC World olarak geçiyor. İsterseniz zip, isterseniz MC World uzantılı dünyalarınızı yükleyebilirsiniz. Ben şu an dünya yüklemeyeceğim. Varsayılan otomatik oluşturulmasını isteyeceğim. Ve buraya oluştur düğmesine tıklayabilirim. Ya da sadece burayı yok sayıp sunucuyu açabilirim. Bu rastgele seed'i falan kendisi onaylayacak. Buraya şu an hiçbir şey yazmazsak rastgele olacak. Eğer buraya bir seed yazarsak bu seedle bize dünya oluşacak. Yani beğendiğiniz seed varsa buraya yazarak oluştur düğmesine tıklayabilirsiniz. Bunu ben şu an kullanmayacağım. Bu şekilde. Ve yedekler. Buraya bağlan düğmesine tıkladıktan sonra siz Google hesabınıza bağlamanız lazım. Google hesabı açıyorsunuz. Google hesabınıza bağladığınızda size 3 kere dünyanızı yedeklemeye imkan sağlayacak. O dünyanızı her sunucunuz kapandığında kopyalayacak. Google Disk, yani Google hesabınıza 15 GB'lık yeriniz olacak. Oraya sizin dünyanızı yedek dosyasını koyacak. Sunucunuzu patlatırsalar da son 3 tane kaydınız orada duracak her zaman. İstediğiniz zaman geri yükleyebileceksiniz.
Erişim. Erişim sizin sunucunuzu siz yokken bile başka kişilere devredebilirsiniz. Yani ben şuraya mesela kimin ismini yazsam, isim var mı bende? Yok, şu an isim yok. Şu an bir isim de hatırlamıyorum gerçi. 90 var mıydı acaba? Öyle isim. MK 90 Miner. Yok. Ben bir dakika isim bulup geliyorum. Evet. Şuraya mesela ben şu an Synox moderatörüm var. Onun Aternos ismini yazmam lazım. O da Aternos'tan hesap açılı olması lazım. Onun bana Aternos ismi lazım. Synox WQ. Şöyle Aternos ismi var. Ekle düğmesine tıklıyorsunuz. İzin hepsini verebilirsiniz. Bakın başlat. Sunucuyu başlatma izni. Durdur, yeniden başlat. Yani sunucu çalışıyorsa kapatabilme izni. Konsolu görebilme izni. İstediğiniz izni veriyorsunuz. Günlük işte ayarlar kısmını yeniden yükle, bu yeniden yüklesi dünyaları falan değiştirmek izinleri veriliyor. Yani ayarlama, domain değiştir, yazılımı değiştir, sunucunun sürümünü falan değiştirebilecek, oyuncuları kontrol edebilecek. Bu izinleri istediğinizi veriyorsunuz. Normalde güvenmiyorsanız sadece ilk izni verin. Sadece sunucunuz kapalıyken başlatabilecek. Eğer bunu da verirseniz, durdur ve yeniden başlat iznini verirseniz, sizin sunucunuz çalışırken toksiklik yapıp sunucunuzu durdurmada izni olacak. Yani istediği zaman sunucu, oyuncular oynarken sunucuyu durdurabilecek. Bu izin vermeyin bence. Sadece sunucu açma izni, başlatma izni vereceksiniz ve kaydet düğmesine tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Synox'a şöyle izin verildi. İstediğiniz zaman bu izinleri kaldırabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. İstediğiniz zaman da iptal edebilirsiniz, silebilirsiniz. İzin erişim kapanıyor. Yani siz yokken de sizin arkadaşlarınız sunucunuzu açıp siz olmadan oynayıp devam edebilecekler. İşte böyle. Şimdi geçelim sunucuyu açalım. Başlat düğmesine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada IP adresi var. Sunucunun IP adresi. Burada da bağlantı noktası var. Bedrock'larda önemli bu. Bu arada bu sunucuya Java'dan giremezsiniz. Sadece Bedrock ve şu sürümden girebilirsiniz. Sadece şurada yazılan sürümü kullanmak zorundasınız. Eğer şuradaki sor düğmesini her zamana tıklarsanız sunucu Minecraft Bedrock'ın ne zaman güncelleme gelirse final sürüme Her zaman otomatik olarak son sürüme geçecektir. Siz de son sürüme Minecraft'ınızı güncelleyip sonra girebileceksiniz. Eski sürümler giremez. Tek sürümlü oluyor Minecraft. Bedrock bu şekilde çalışıyor. Şurada işte IP adresiniz, bağlantı noktanız kopyalayabilirsiniz isterseniz. Ve <clears throat> başlat düğmesine tıklıyorum. Reklam izletecek. Reklamsız olmuyor. Aternos reklamdan para kazanıyor. Şöyle reklam izliyorsunuz. Reklamdan sonra geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. Kaç saniye reklam bekletirse. Ondan sonra reklamı kapatıyoruz. İlk sefer kabul ediyor musun diyor. Yani Minecraft'ın kurallarını kabul ediyor musun diyor. Evet tıklıyoruz. Ve sunucu başlıyor. Şu an birkaç gündür diyeyim. Aternos'ta bekletme var. Yani 18 dakika bekle diyor. Beklemek zorundasın. Bekleme dakikası 1-2 kaldığı zaman bir daha şuraya yeşil düğme çıkacak. O düğmeye tıklayacaksınız. Biz şu an bekliyoruz ve 18 dakika geçtikten sonra videoya devam ediyor. Evet, şu an 18 dakika bekledik. Yani 15 dakika bekledik ve 3 dakika kala. Şimdi onaylayın düğmesi çıktı. Şimdi onaylamazsak sunucu yeniden kapanır. Yeniden açmak zorunda kalırsınız. Onaylıyoruz. Bakın sunucu hazırlanıyor. Sunucu otomatik olarak açılacak. Dünyayı size oluşturacak şu an. Ve biz Minecraft'a girip bizim sunucumuzun IP adres bağlantı noktasını yazarak girmemiz lazım. Eğer telefondansanız da bilgisayardansanız da fark etmez. Sunucularıma ekle düğmesine tıklarsanız otomatik olarak sizin bu sunucu bilgileriniz Minecraft'ın içindeki sunucularınızın içinde duracak. Şu an bakın bende şu an Minecraft var. Minecraft açayım. Minecraft açık. Sunucularımın içinde böyle bir sunucum yok. Yani bunlar eski sunucular. Şu an şu Bedrock TR sunucusunun üstüne bir tane sunucu gelecek. Bakın sunucularıma ekle diyorum. Minecraft'ı açacak mısın diyor. Evet. Bakın sunucularıma giriyorum ve bana Minecraft 2024 NK90 Miner 2024 sunucusunu oluşturdu. Hazır. Burada isterseniz bağlantı noktası var, ismi var, her şeyini buradan düzenleyebilirsiniz. Mesela şöyle kaydet. İsim şöyle. Şu an sunucumuz açılsın. Biz sunucumuza gireceğiz. Evet, sunucu açılıyor. Şöyle yazı çıktıktan sonra sizin konsolunuza bilgiler gelmeye başladı. Bana işte sunucu başlatıldı, işte bilgileri falan filan. Ses işaretinden sonra sunucumuz hazır oluyor. Minecraft'a giriyoruz. Sunucumuza tıklıyoruz. Buradaki kırmızı düğmeye dikkat etmeyin. Bu önemli değil. Aternos'ta geçerli ping her zaman kapalı gözükecek. Yani Nadir olacak bu normal ping göstermesi. Bakın şu an 72, 78 ping benim eski sunucumda duruyor. Yani buraya giriyoruz. Sunucuya katıl. İlk kez giriyoruz bu arada bizim sunucumuza. Dünya oluşacak. Biraz lag olacak ufak tefek ama gidecek bu. Sorun değil. Şimdi göstermek istediğim şey ne biliyor musunuz? Sunucuda siz normal oyuncu olarak geçeceksiniz. Hiçbir şekilde operatör değilsiniz. Onu düzenlememiz lazım. Çünkü siz sunucuda milleti kontrol etmek isterseniz operatör olmak zorundasınız. Yoksa komutları kullanamazsınız. Bakın normal Minecraft sunucusu, dünya oluşturduk, survival, her şey güzel. Oynayabiliyoruz, kırabiliyoruz her şeyi. Ama game mode'a geçemeyiz. Komutlarımız bizim için kapalı. Bakın game mode komutu bile yok. Bunu düzeltmek için şurada konsola geliyoruz. Şöyle konsola tıklıyoruz. Şuraya OP ve oyundaki ismimizi yazmamız lazım. Ama siz aynı anda oyunun içinde olmanız lazım. Oyuncu Minecraft'ın içinde değilse, ben oyundayım şu an. Değilse ben kendime operatör yapamayacağım. Yani aynı anda sunucuda olacaksınız ve burada konsola OP isminizi yazacaksınız. Eğer isminizde boşluk varsa isminizi şöyle işaretin içine isminizi yazmanız lazım. Miner mesela şöyle. O isimde boşluk varsa önünden ve sonundan çift virgül koymanız lazım. Şöyle. Benim ismimde boşluk yok. O yüzden sıkıntı da yok. OP NK90 Miner yazıyorum. Bakın şu saatte opt yani operatör edildi. Yani NK90 Miner artık operatör diyor. Biz buraya geçtiğimizde artık biz komutlara girdiğimizde bakın slash işaretini yazdığımızda bize bütün komutlar artık bize izin veriliyor. Game mode kreatif geçebiliyoruz ve artık biz sunucuda operatörüz. Bu şekilde kendinizi operatör yapabilirsiniz. Ondan sonra mesela durdur düğmesinde burada oyuncuların ismi çıkacak. Başka oyuncular geldiğinde siz operatör olduğunuz için onlara konsol ihtiyacınız olmadan şöyle operatör ünvanını değiştirebilirsiniz. Mesela oyuncuları, üyeleri operatör yapabilirsiniz. Kendinizi de üye yapabilirsiniz. Yani bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi burada başka ne kaldı? Şimdi gelelim dünyalar menüsüne. Dünyalar kısmına geldik. Bakın biraz önce burada ayarlar falan yoktu. Çünkü dünya yoktu. Dünya oluşmamıştı. Ayarlar kısmına geliyorsunuz. İşte buradan seed'inizi görebilirsiniz. Zorluk ayarlayabilirsiniz. Yine de ayarlar. Yine bir söylemem gereken şey, mod yükleyecekseniz, biraz önceki benim yüklediğim modlar şu an çalışmıyor. Onun çalışması için bakın ben de mesela benim modumda <clears throat> şey var. Şöyle komutlar var.
RTP komutu var. RTP çalışmıyor. Çünkü benim modlarım deneysel içerikleri kullanıyor. Yani deneysel içerikleri açmak için şu Experimental Camera, Custom Biome, bunların hepsini açsanız iyi olur. Çünkü çok modlara, farklı farklı modlar, farklı farklı denemelere ihtiyacı var. Bunları açacaksınız ama şöyle bir şey var. Villager Trade Balancing. Şu an köylü güncellemesi var. Bunu açmak zorunda değilsiniz. Bu size köylü güncellemeye getirecek. Bunu açmak gerek yok. Armadillo ve Armor, Wolf Armor. Bu Armadillo güncellemesinden kalmış. Bu gerek yok. Çünkü final sürümü eklendi zaten. Bu düğmeler eski sürümlere ait. Bunlara ikisine gerek yok. Villager Trading'e de gerek yok. Bu önemli değil ama bunlar modlar için çok önemli. Şu 6 tane deneme. Bunları hepsini açıyoruz. Spawn radius. Bunu sıfıra çekebiliriz. Yani spawn noktasından kaç blok ötesinde doğabilecek. TNT patlamasını kapatabilirsiniz. Oyuncuların ismini kapatabilirsiniz. O dünyadaki koordinatları açıp kapatabilirsiniz buradan. İsterseniz dünyanın içindeki komutlardan da yapabilirsiniz. Onun önemi yok. Keep inventory açıp kapatabilirsiniz. PvP'yi açıp kapatabilirsiniz. Oynanan gün sayısını açıp kapatabilirsiniz. Her şeyi buradan ayarlayabilirsiniz. Dünyalardaki ayarlar düğmesinde bu özellikler geliyor. Başkaları da gelmiyor. Ve komut blok cevabı, yani komut blokların çalıştığında chat'e cevap gelmesi. Bunu kapatsanız iyi olur. Eğer dünyanızda komut bloğu kullanıyorsanız chat her zaman komut bloğunun mesajlarıyla sizi rahatsız edecektir. Ve bu kadar. Bu şekilde ayarlamış olduk. Recipe Unlock. Bunu kapatırsanız güzel olur. Bu bazı eşyaların tarifini çalışma masasında göremezsiniz. Eğer kapatırsanız bütün craftların tariflerini çalışma masasında görebilirsiniz. Ve bununla sunucumuzu açtık. Bakın kullandık. IP adresi kime verirseniz onlar sunucuya girip oynayabilecek. Bu şekilde bir sunucu açtık. Gördüğünüz gibi ayarları basit. Adım adım inceleyip izlerseniz videoyu, anlamadığınız yer varsa geri dönün. O noktaya nereden geldiğimizi takip edin. Oradan adım adım izleyerek sunucunuzu istediğiniz ayarları kendiniz yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.